Değerli izleyiciler, bugün üç başlık altında Ukrayna'yı inceleyeceğiz. Biraz da tarımla ilgili ve bu çiçek yağıyla ilgili kara borsa meselesine değineceğim. Ama esas itibariyle Ukrayna'nın, Ukrayna'daki gelişmeler çok önemli gelişmeler ve bir cümle daha kuracağım. İnşallah ben yanılmış olurum. Çünkü bu söyleyeceğim cümle ne dünya için ne de Türkiye için bir e, olumluluk göstermiyor. O da şu: iki bin yirmi iki yılını biz savaş yılı olarak yaşayacağız. Dünyada ve ülkemizde o savaşın etkilerini eğer beceriksiz hareketlerimiz olursa kendimiz, kendisi, kendimizi de içinde bulduğumuz bir savaşın, e, savaşın devamında göreceğiz. İnşallah öyle olmaz. Ama iki bin yirmi iki yılı bir defa savaş yılı olacak. iki bin yirmi iki yılı dünyada çok küçülme yılı olacak. iki bin yirmi iki yılı e, Amerikan finans sisteminin e, hemen hemen e, kullanılamaz hale geldiği bir yıl olacak. E, ve dolayısıyla aslında dünyadaki kuvvet dengelerinin yeniden e, oluşacağı bir yıla girdiğimizi, içinde bulunduğumuzu söyleyebilirim. Bunla, bu, bunun başlangıcını da görüyoruz. Nereden görüyoruz? E, Amerika e, Ukrayna'da kirli bir savaş yapmayı, buna proxy war dedikleri veya işte vekalet savaşı, kirli savaş, örtülü savaş ve ne derseniz deyin. Bunu biz nerede gördük? Afganistan'da gördük. Afganistan'da Rusya'nın Afganistan'ı işgal etmesi sırasında El-Kaide'nin oraya giderek Amerikan Stingerleriyle işte Ruslarla yaptığı savaşta orada bir aslında Rusya büyük bir tecrübe elde etmişti. Şimdi bunun aynısını Ukrayna'da göreceğiz. Şimdi Amerika Ukrayna'nın içerisinde proxy war dedikleri bu örtülü savaşa, vekalet savaşına bütün hazırlıklarını yapmış olduğu görülüyor. Hatta bu hazırlıklarda öyle ileriye kadar gitmiş ki işte Ukrayna dışında kurulacak hükümetin elemanlarını bile belirlemiş vaziyette. Daha da başka şeyler, haberler var. O da İdlib'e gelerek İdlib'de İdlib'den şey devşirme, işte vekalet savaşını yürütecek lejyonerler, eski, eskiden İngilizcesi misyonerler diyordu ya, onlardan devşirmeye e, çabaları var. E, Ukrayna'nın yurt dışında sözde işte elli bin kişisi varmış, onları devşirecekler vesaire falan. Dolayısıyla bir e, kirli savaş yapılacak. Fakat Rus tarafı da şöyle e, bir e, şeyde anlatım var Rus tarafında. Biz Suriye'de uyguladığımız İdlib modeli, İdlib modelini aynısını Ukrayna'da e, bu kirli savaşa karşı uygulayacağız şeklinde. Hatta bunun adı da e, Cauldron War dedikleri veyahut da Kazan Savaşı. Hani bizim e, nenelerimiz, dedelerimizin kullandıkları büyük harar denilen büyük kazanlar var ya, o kazanı kastederek e, kazan e, stratejisi diye bir strateji uyguluyorlar. Bu stratejinin aynısını e, İdlib'de uyguladıklarını söylüyorlar. Oradaki e, cihatçıların daha karmaşık, daha kompleks, e, daha ne yaptıkları tam belli olmayan mekanizmalar olmasına rağmen onların hepsini bir yerde toplayarak orada işte İdlib'de toplayarak e, etkisiz hale getirdiklerini ifade ediyorlar. Ama bu acaba bu metodun aynısı orada uygulanır mı? Çünkü e, İdlib'de şey İdlib'de uygularlarken e, işte sivillerin ölmemesine veya şu, daha titiz falan davranmadılar. Orada bombaları atınca mecburen o, o cihatçı kitleyi e, İdlib'e kadar sıkıştırmışlardı ve İdlib'de e, biriktirdiler. Ukrayna'da bu biriktirme yapılabilir mi, yapılamaz mı? E, şu anda e, Kiev'in üç tarafından kuşatılmış olmasının ve giriş çıkışlar tamamen Rusya'nın kontrol altında olmasının e, biraz da e, buna benziyor. Yani e, iki noktada e, biriktirecek anladığım kadarıyla. Birisi e, işte e, daha çok e, Ukrayna'nın orta yerlerinde, işte e, daha ziyade bu Zaporoj, e, Donetsk ve e, Lugansk gibi yerler zaten oralarda tamamen sakinliği elde etti. Hatta oralarda Rus rublesi kullanılmaya başladı. Orada banka kurdular vesaire filan. O taraflar e, çözülmüş vaziyette ama e, bu Odessa ne zaman çözülecek orayı tam olarak bilmiyorum. Çünkü e, tek yeri Ukrayna'nın Karadeniz'de açılan bir tek yeri kaldı. Orası da e, Odessa. Odessa'yı herhalde kolaylarına mı gidiyor nedir bilemiyorum. Çünkü orada daha fazla Rus nüfus var. E, biraz da eski sosyalistlerin vesairelerin olduğu yerler oralar. E, pek şeye itibar etmeyen, bu faşist yönetimlere uygun düşmeyen e, bir e, nüfus var orada. E, orayı da hallettikten sonra anladığım kadarıyla o vekalet savaşını yapacak olan e, dışarıdan gelmiş olan, gerekse içerideki e, neonazi, e, bu şey dediğimiz Stefan e, e, neydi soyadı? Bal, Baldaran mı neydi? O eski İkinci Dünya Savaşı sırasında Hitler'le işbirliği yaparak e, örgütlenmiş olan orada sağ sektör ya da Azov grubu, Azak grubu daha doğrusu, onlarla birlikte bir savaş yapacaklar. Bu savaşın nasıl sürdürüleceğini önümüzdeki günlerde e, göreceğiz. Çünkü bu, bu savaşın ikmalinin yapılabilmesi için e, Rusya'nın e, çevirdiği çemberin e, yarılması gerekiyor. O çember nasıl yarılacak? Yani bugünlerde çok konuşulan bu e, proxy war dedikleri veyahut da kirli savaş, örtülü savaş dedikleri savaşın yapılmasının o kadar da kolay olabileceğini ben ta- tahmin etmiyorum ama onu da göreceğiz önümüzdeki günlerde. Bunun yanında bir önemli başka bir gelişme daha var. Ee, Avrupa'daki gelişmeleri de söylemek istiyorum. E, isterseniz önce Avrupa'daki gelişmelerden başlayalım. Şimdi Avrupa'da e, Alman parlamentosunda şöyle konuşmalar oluyor. E, burada Ruslar haklı e, ve işte NATO e, bizim irademiz dışında, aslında bunu parlamentoda yapıyor bu konuşmayı. Bizim irademiz dışında e, NATO Rusya'yı kışkırttı ve Rusya'yı bu noktaya getirdi ve bizim güvenliğimizi e, tehlikeye attı diye Amerikan karşıtı konuşma, konuşma yaptı bir bayan. Ve bu bayanın konuşması parlamentoda herkes tarafından alkışlandı. Bu da Alman parlamentosu. Sağı da solu da hepsi alkışladılar. Çünkü şöyle bir durum var Almanya için. Çünkü Almanya demek Avrupa demek. Almanya düştüğü zaman her şey düşecek. Ee, şu anda Amerika'nın kontrolünde ama bu nereye kadar Amerika'nın kontrolünde gidecek? İşte orada çok önemli bir e, eşik var. O eşiği size anlatacağım. Şimdi Rusya Almanya'ya verdiği enerjiyi e, enerjiyi kesmedi. Hatta bir takım böyle e, bu Amerikan haber alma servisinden çıkarılmış yazılar falan, hatta bizim basına da geldi. İşte e, Rusya Almanya'ya ve Avrupa'ya verdiği enerjiyi kesti diye. Hayır, kesmedi. Hiçbir yerden enerji kesilmedi. Hatta giden kömür bile gidiyor. Hatta gübre alıyorlar büyük miktarda Avrupalılar. Gübre de gidiyor. E, e, kömür de gidiyor, doğalgaz da gidiyor. Almanya'nın enerjisinin yüzde kırk beşi Rusya'dan geliyor. Eğer Rusya Almanya'ya giden enerjiyi keserse Alman sanayisi bir tane Mercedes üretemez. Zaten bütün sattığı mal araba, o arabalar da satılmaz ve Almanya'da çok büyük bir ekonomik kargaşa çıkar, siyasi kargaşa çıkar. Bu siyasi kargaşanın hemen yansıyacağı yer Fransa, Fransa'da çıkar. Onun arkasından da İtalya'da çıkar. İtalya şu anda zaten hiçbir şekilde Amerika'nın aldığı kararlara katılmak istemiyor. Kerhen katılıyor veya hala ben ticaretimi devam ettireceğim şeklinde şeyleri var, ifadeleri var. Ee, Bakalım bu oradaki durum nasıl gelişecek. Ama benim gördüğüm kadarıyla savaş devam ettikçe, bu e, kirli ve örtülü savaş devam ettikçe Avrupa içerisinde şunu sağlamaya çalışıyor Amerika. E, işte Ruslar sivilleri öldürüyor, Ruslar sivilleri öldürüyor, Ruslar sivilleri öldürüyor diye bütün dünyada genel bir propaganda açtı zaten şimdiden. Enformasyon savaşının esas ana sloganı Ruslar sivilleri öldürüyor şeklindeki bir e, propaganda savaşı. Fakat Ruslar da bu propaganda savaşına karşı tedbirler almaya çalışıyorlar. Yani sivilleri öldürmediğini anlatmaya çalışıyor. Çünkü sivilleri öldürürse oradaki halkın yüzde on yedisi zaten Rus. Kendi, kendi vatandaşını öldürmüş ya daha doğrusu soydaşını öldürmüş olacak. Bu burada da öyle bir gelişme var. Bu ikinci bir gelişme, Rusya'ya karşı SWIFT ve diğer finans sistemleri, efendime söyleyeyim, Rusya'da dört tane bankayı e, SWIFT'in dışına alma, daha doğrusu dünyayla e, ticaret yapabilme ve alışveriş yapabilme mekanizmasından dışarıya çıkarma gibi bir yola gitmişlerdi. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, Ray Dalio diye bir e, çok büyük bir zengin var. Bir de Diamond, e, Diamond e, bir banka daha var. Şimdi ismini hatırlayamadım ama e, Diamond Roche'tu galiba adı da. Neyse, o banka, yani daha doğrusu Amerika'da e, üç tane ana oligark vardır. Bunlardan bir tanesi e, <clears throat> sana şeyde askeri sanayi sektöründe, yani e, industrial dedikleri e, yerde. İkincisi banka sektörüdür. E, üçüncüsü de e, petrol ve enerji sektörüdür. Üç tane temel ana grupta toplanmışlardır oradaki oligarkların e, ana merkezi. Rusya'daki oligarklar üç merkezden yönetilirler zaten. Bu dediğim gibi enerji, banka ve e, e, askeri araç üretim sanayisi diyelim ona. E, onun dışında zaten herhangi bir şey kalmadı. Çünkü dünyaya para satacağım diye teknolojisini kaybetti. Üretim mekanizmalarındaki gelişme düzeyini kaybetti. Ee, Esas Amerika'nın e, savaşlara mecbur kalması ve yeni pazarlar üreterek, yeniden etkinlikler kazanarak daha fazla para satabilecek pazarlar yaratma mecburiyeti, e, dünyayı yeniden borçlandırma, e, sömürücü borçlandırma dediğimiz sömürücü borçlandırma sistemini sürdürmesi için zaten Rusya'ya karşı bu ve Çin'e karşı hareket. Çünkü Çin ve Rusya'nın Amerika'ya karşı e, olması demek dünyanın dünyadaki e, dünyada Amerika'nın dünyaya para satamaması, doların tehlikeye girmesi anlamına giriyor. Zaten şu anda e, Rusya'nın Ukrayna'da yaptığı iş doları vurma işidir. Dolara e, dolara e, doları ortadan kaldırma işidir. Yani bu savaşın sonunda, iki bin yirmi ikinin sonunda ben e, Amerikan dolarının, daha doğrusu Amerikan finans sisteminin büyük ölçüde çökmüş olacağını, hatta bunu e, Fed'in başkanı Powell'ın da açıklama yaparak e, işte e, artık yeni döviz e, olarak paralar da ortaya çıkacak, bunlara hazır olmamız gerekir şeklinde Amerikan Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları var. Yani burada kendilerinin e, finans sisteminin çöktüğünün onlar da farkında. Bu, bu finans sistemiyle bir e, çok önemli bir yeni gelişme var. Onu da size söyleyeyim. Rusya'da Mastercard ve Visa kart kullanılıyormuş. Bunlarda bu, bu Master ve Visa kartları Çin'in iki bin on beş yılında çıkardığı ve Amerikan dolarının herhangi böyle spekülasyonlarla şeklinde atak yapmasına uygun olmayan e, bir kar, kart var. Bu kartın ismi de var ama tam doğru söyleyip söyleyemeyeceğime emin olmadığım için söylemiyorum. Ama esas itibariyle Çinler şimdi hem SWIFT sistemine yeni sistem ilave ediyorlar. Belirli ülkelerle. Bunların içerisinde Türkiye'de var. Yani SWIFT sistemin dışında Ruslarla alışveriş edebileceğiz. Tabii içerideki Amerikancılar ve NATO'cular, NATO bülbülleri bunlara çok karşı çıkıyorlar. Aslında Türkiye için önemli bir fırsat ortaya çıkıyor. Rusya ile çok daha fazla alışveriş ederek Avrupa'da kapanmış, efendime söyleyeyim başka ülkelerde Rusya'ya karşı ambargo uygulayan ülkelerin ticareti Türkiye'nin üzerinden ticaret olacak. Çok büyük bir fırsat ortaya çıkıyor. Bunu değerlendirmiyorlar ve sürekli e, Rusya'ya küfredip Amerika'ya yağlamaya çalışıyorlar. Hatta bunu sol, adı sol olan e, televizyonların yapıyor olması çok e, endişe verici. Yani burada hemencecik şunu söyleyerek bitirmek istiyorum. Rusya bu kart meselesini de çözmüş. Yani yavaş yavaş Amerikan finans sistemini tümden ortadan kaldıracak. Çin üzerinden te- ticaret yapacak. Hatta Amerikalı bir senatör şöyle demişti. E, Çin'in Merkez Bankası e, Rusya'nın Merkez Bankası olacak falan gibisinden. Gerçi böyle ol- olacak mı olmayacak mı orasını bilmiyoruz ama bu aslında Çin'le Rusya'nın Amerika'ya karşı ne kadar rigid ve birlikte hareket edeceğini de gösteren bir e, durum olmuş oluyor. Bu gelişmeler bence olumlu gelişmeler. Amerika yıkılmadan dünyaya huzur yoktur diyelim ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.